Belimize önden bakarsak bizi taşıyan omurga dediğimiz kemikler vardır. Kemiklerin arasında da disk dediğimiz yastıklar vardır. Bazen o disklerde taşma olur, biz ona bel fıtığı deriz. Onu ameliyat tedaviye çalışırız ama bazı durumlarda da ameliyat etmek gerekebilir. Bir de omurgalar birbiri üzerinde kayar. Yani omurganın düz çizgisi bozulur. Bir omurga diğerine göre daha öne gelir. Böyle durumlarda bizim sinirlerimizi taşıyan omurilik dediğimiz beyindeki, beyinden olan uzantıda daralma olur. Ve yürürken zorluk çekeriz. Yürürken sık sık durma ihtiyacımız olur. Bacağımıza kramplar girebilir, bacaklarda uyuşmalar olabilir, bacak ağrıları olabilir. Bu gibi durumlarda bel kaymasının mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Bel kayması doğuştan olabileceği gibi bayanlarda en çok doğumdan sonra, erkeklerde de daha çok düşme, kaza, ağır spor sonucunda görülür. Bu bel kayması hareketli ise mutlaka mutlaka ameliyat edilmesi gerekir. Eğer hareketsizse, kaymış ve o pozisyonda durmuşsa o zaman biz e, o beli çekerek o kaymış omurgayı tekrar yerine oturtmaya çalışıyoruz. Bunun için antaljik trak denilen bilgisayar yardımıyla çalışan bir bel çekme aletini kullanıyoruz. Bu masaj koltuğu gibi oldukça keyifli bir yöntem. Oturuyorsunuz ve beliniz yavaş yavaş çekiliyor. Ee, sanki bir masaj oluyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ama e, bu bel kayması hareketliyse veya omuriliğe yarıdan fazla daralma yarattıysa o zaman ameliyattan başka çare yok demektir. Ameliyatta bu bel kaymasını düzeltmek için bele vidalar koyuyoruz. Bele vida koymak tabii ki size e, kulağa hoş gelmeyen bir söz. Ama e, bu vidalar titanyum vidalar ve belinizi daha sağlam ayakta durmasını sağlayan e, metaller. Ve hiçbir vücuda da zararı yok. Hiçbir film çekilmesine de engel bir durum yok. Bu vidaları eskiden takılırken neredeyse yarı yarıya felç olma riski vardı. Ama gelişen teknoloji, bu işe bilgisayarların, robotların girişi bu vidaların takılmasını da oldukça kolaylaştırdı. Şimdi artık hastalara felç olma, sakat kalma riski olmadan bu vidaları rahatlıkla takabiliyoruz. Bu vidaları takıp kayan kemikleri sabit hale getirip omuriliği de bası altından kaldırabiliyoruz. Hasta ameliyattan bir gün sonra ayağa kalkabiliyor, bir sonraki günde eve gidebiliyor. Bir saat süren Çok ender, çok uzun vakalar bir buçuk saate kadar bazen sürebiliyor. Ee, eskiden bunlar sekiz on saat sürerdi. Oldukça kolaylaşmış durumda bu ameliyatlar. Korkulacak bir yanı yok. Bel kayması zamanla kemik erimesine bağlı olarak artabilir. Yürüyüşümüzü tamamen imkansız hale getirebilir. İdrar ve büyük abdest kaçırmamıza sebep olabilir. Bu gibi durumlar yaşamadan bir an evvel tedbir almakta, tedavi olmakta büyük yarar var.